Bir başka tartışmalı konu var. Tartışmalı konu şu, adını koyalım. Büyük şirketler var, bir de küçükler var, yani KOBİ'ler var. Büyük şirketler küçük şirketlerden mal alıyorlar ya da hizmet alıyorlar. Ama mal ve hizmetlerin ödeme günü geldiğinde bu paralarını ödemiyorlar. Ne yapıyorlar? Şirketlere diyorlar ki senin paranı bir süre erteledik. İşte bu ay değil gelecek ay ya da üç ay sonra gelin paranızı alın diyorlar. Bu büyük şirketler lehine bir finansman yaratmak anlamına geliyor. Küçük şirketler aleyhine ise bir finansman kaybı anlamına geliyor. Ve bu durumdan şikayetçi olan çok sayıda şirket var. Bu şirketlerle ilgili e, telefon attığımızda TUGIAD Başkanı Ali Yücelen var. Ali Bey, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ee, çok e, önemli bir problem, e, önemli bir probleme parmak basmışsınız.
Ben teşekkür ederim.
Açık, açıklamanız da elimde burada duruyor.
Evet.
Neler söyleyebileceksiniz ve nasıl gidermek mümkün, e, ne yapmak lazım diye sormak istiyorum size.
Şimdi tabii e, öncelikle bu problem çok e, uzun bir süredir piyasamızda zaten tartışılan, arkadaşlarımızın sürekli bize sıkıntılarını ilettikleri üzerinde tartışmalar olan bir problem.
Evet.
Biz bu konuyla ilgili de belli çalışmalar yaptık. Gerek sektör temsilcileriyle, üretici arkadaşlarımızla konuştuk. Zaten çok açık piyasada da görüşülü görülebiliyor. Mesela bir örnek vereyim. E, perakendeci marketler, market zincirlerini örnek vereyim açık açık. Şimdi e, geçen dönem biliyorsunuz geçen sene iç talepte bir azalma oldu. İç talebimiz eksi yönde büyüdü.
Evet.
Ona rağmen piyasada mahallelerde üçer tane marketler varken şimdi yirmi tane, on beş tane market açılmaya başladı. Bunlar daha çok satmıyorsa, burada tüketim canlanmıyorsa, gıda maddeleri daha çok satılmıyorsa bunlar neden açılıyor? E, çünkü e, bunların buradan gelecek olan cirodan, buradan gelecek olan parayla başka işler yapılıyor veya bu işten para kazanılıyor. Ölçek ekonomisinden para kazanıyorlar. Burada mağdur olan kim oluyor? Biliyorsunuz büyük yabancı şirketler bu şirk marketlerin raflarına mallarını koydukları zaman belli bir teminat alıyorlar zaten.
Evet. Doğru.
Yarın öbür gün Allah korusun ters bir durum olsa e, onlar paralarını fazla fazla alacaklar. Ama bizim e, üreticimiz, bizim Türk üreticimiz malı rafa koymak için bir raf bedeli ödüyor. Üzerine malını konsinye vermek zorunda kalıyor. Bir de mal satıldıktan sonra dahi altı aylık, dokuz aylık çeklerle ödemesini almak durumunda bırakılıyor.
Evet.
E bu sirkülasyondaki parayı da genelde zaten biliyorsunuz Türkiye'de bir sürü yabancı firma girdi, perakende firması.
Evet. Evet.
Bunlar Türkiye'ye belli bir işletme sermayesiyle giriyorlar. Yarın bizim üreticimizden bu vadelerden topladıkları parayla da bu geriye paralarını gönderip Türkiye'de bedava beş lira harcamadan, net işletme sermayesi koymadan ticaretlerini çeviriyorlar. Evet, tabii bunda başka bir sıkıntı daha var. Burada kar yok. Yani bir enflasyonda bir baskılama var. Yarın bunun devam edeceği de belli.
Evet.
Girdilerde de bir artış var. Biz bunu sürekli söyledik durduk.
Yarın eğer bir sıkıntılı bir durum olursa ve bu marketlerin özellikle e, zayıf durumda olanları sıkıntıya düşerlerse bu sıkıntıdan en çok etkilenecek olan bizim o ihracatıyla büyüyeceğimiz, bizi dünyaya açacak olan Türk KOBİ'sidir.
Evet. Evet.
Türk üreticisidir. O yüzden de
Dolayısıyla KOBİ'leri gözetmek lazım diyorsunuz. Evet Ali Bey, anladım.
e, bunu çözmek gerekiyor. Yani şimdi hepsinin övündüğü şey şu. Efendim ben e, sayım şu kadar oldu. İşte e, şu kadar market açtım. Fakat bunlar hep üreticinin gücüyle büyüyen e, marketler. Çoğu da zaten buradan daha arttırdıkları parayı herhalde, yani örnekleri de var, inşaat yapıyorlar. Oralardan para kazanmaya çalışıyorlar veya dediğim gibi bu nakit yönetimiyle belli bir kar elde etmeye çalışıyorlar. Ama bunun çok gitmeyeceğini düşünüyoruz. Yani bu market çok güzel bir örnektir.
Anladım efendim.
Bunun gibi sadece gıda marketleri değil, teknoloji marketleri de örnek verilebilir. Veyahut e, bizim KOBİ'lerimizin çalışmak zorunda olduğu, bizim üreticilerimizin e, markalarından faydalanmak zorunda olduğu birçok perakende zincirinden veya satış zincirinden de bahsedebiliriz. Tabii burada bunun çözümüne, çözüm önerisi getirmek lazım sonunda.
Anladım efendim. Evet.
Birincisi, iki bin on bir yılında bununla ilgili çeşitli konuşmalar yapılmıştı, çeşitli tartışmalar yapılmıştı. Şu çok mantıklı gelmişti. Neden bu vadeler bir ayda sınırlanmıyor? Bu vadeler nasıl bir ayla sınırlanacak? E, Ticaret Kanunu sekizinci maddesinde otuz günün üzerine otomatik devreye girecek bir sistemle bu kısıtlanabilir. Veya dersiniz ki sözleşmelerle büyük şirketler yine bunu aşarlar. Bu defa da biz biliyorsunuz bu tamamen Medeni Kanun'daki özel e, sözleşme serbestisine dayanan bir şey.
Anladım.
Buna istisna getirilerek KOBİ'ler lehine gerek bankalarla olan, biz bunu da hep dillendirdik durduk biliyorsunuz.
Evet.
İkinci adım da budur. KOBİ'ler gidiyorlar, bu adamlara fon sağlayacağız, dokuz aylık çeklerini fonlayacağız diye veya dokuz aylık cari hesaplarını fonlayacağız diye gidiyorlar, bankaların bütün şartlarını kabul etmek zorunda kalıyorlar.
Anladım efendim.
Ve biz bunları geleceğimiz olarak görüyorsak eğer, bu sözleşme serbestisine KOBİ'ler lehinde bir sınırlama getirebiliriz.
Anladım. Ali Bey e, çok çok teşekkür.
Bunu yapmadık değil, bunun çok örneği de var geçmişte.
Evet, anladım efendim. Süremiz çok sınırlı olduğu için e, meseleyi e, anladım ama önümüzdeki günlerde bu meselenin takipçisi olacağız. Sizi belki yayına davet edebiliriz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Son derece hayati bir meseleyi dile getirdi Ali Yücelen.